Havada yine yağışlı. Yine yağışa denk geldik. Daha bir hafta yağış gözüküyor. Tam betonu da tam zamanında atıyoruz. Sulama derdimiz olmayacak. Yine annemle buradayız. Şöyle gördüğünüz gibi şu alan. Bu alanı sökeceğiz. Şu arayı. Ahır bu kısmı olacak. Şu aşağıda bir sınır var. Aşağısı taraf amcama ait. İşte şu alana şuraya koyacağız. Ahır kümesi. Bakalım zaten buraya komple 10 metre 15 metre şeklinde bir ahır yapacağız. Kümesin üstüne çıkıyor. Yani bayağı bir alanı var burada. Yani bayağı bir yer kaplayacak ahır. Neyse başlayalım. Evet arkadaşlar, şu an yağmura yakalandık. Bayağı bildiğiniz sağanak yağmur yağıyor. İnşallah bugün işi yapabiliriz. Şeyi söktük, kümes yerini söktük de daha devam edemedik. Toplayıp alamadık oradan. Yağmur biraz durulsun, biraz dinsin, ondan sonra devam edeceğiz. Şu an kümesi taşıyacağız. Şurada gördüğünüz noktaya. Orası şimdi inşaat alanı olacak. Hep ayak altı olacağı için bu tarafa alacağız. Şimdi tel örgüsünü çekmeden önce bir kulübeyi taşıyacağız. Ondan sonra tel örgüsünü çekeceğiz. Tavuklarımızı da kurtaracağız. Bugün bayağı tıkalı kaldılar içeride. Şöyle kameramızı takalım. Şöyle gidip taşıyalım.
Evet arkadaşlar, şu an bitirdik. Evet şükür. Biraz derme çatma oldu ama geçici süreliğine böyle yaptık. Köşelerini çakıp yere toprağa sabitliyoruz şu an. Şu beton işleri halletsin, şuradaki inşaat bir bitsin. Bunlara ayrı güzel bir yer yapacağız. Yani şimdilik bu şekilde dursunlar. Çünkü ne olacağı belli değil. Her şey olabilir yani. Yani sürekli söküp takmayalım. Yani şimdilik kalsın. Düzgün güzel bir yer ayarlayacağız. Büyük ihtimal aşağıya da ahırın şuraya, şu kısma yapabiliriz. Veya ahırın hemen yan tarafında olacak. Veya eski yerine yapabiliriz. Şimdi beton mikseri falan gelecek ahır için. Şimdi eski yerine mecbur koyamıyoruz. Şu an bitirdik. Hep yerlerine kazıkları çaktık. Fazla kalan telleri toprağa gömmeye çalıştık. Bir sansar, tilki, çakal neyse gelmesin diye. Ya eşip girmesin diye. Ama bu tabii geçici süreliğine daha düzgün bir şey yapacağız. Bir ahır yapıldıktan sonra, inşaat işleri bittikten sonra anca yapacağız onu. Ha, şimdi idarelikten tutuyoruz burada. Zaten konteynerları söyledik, bir hafta içinde gelecek. O süre zarfında ahıra da başlayacağız. Yani taş çatlasın 15 gün içinde buradaki inşaat işini bitirmeye çalışacağız yani 15-20 gün içinde. İnşaat işi bitecek inşallah. Ondan sonra düzgün bir yer yapacağız bütün tavuklara. İçerideki hindilere de aynı şekilde. Onlara da düzgün bir yer yapacağız.
Şimdi bu tarafa yapamıyoruz. Bu taraf ekildi hep. Sebzeler falan var. Yani burası biraz sıkıntılı. Yani yüksek ihtimal yine o karşı avlanın oraya olacak. Ahırın karşısında, yanında. Veya ortada bir kısım yaparız. Veya bu arka kısımdan 3 metre bu tarafa geldim avladan dolayı. Yani belki o araya da yapabiliriz. Yani hiç belli olmaz. Daha şu an ortada <laughs> net bir şey yok. Ondan sonra taşıyacağız. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.